Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle beş dakikada hazırlayacağım, sizin de hazırlayabileceğiniz bir tavuk sote yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi e, doğradığım tavuğu kızarmış olan yağımın üzerine bırakıyorum. Evet, etim kavrulurken ben burada soğan ve e, biberleri doğrayacağım. Soğanı normal yemeklik doğruyorum arkadaşlar. Evet, şimdi e, önce yıkamıştım zaten. Tepesini alıp içini temizledim. Biberleri ince ince doğrayacağım. Yemeğimin adını değiştirdim arkadaşlar. Çünkü bu yaptığım e, tantuni. Tavuk tantuni yapıyorum arkadaşlar. Eti çok ufak doğradım. Eti ufak doğradığım için de sote değil tantuni oldu. Evet, biberleri de bu şekilde doğruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tavuk kendi suyunu saldı. Şimdi bu aşamada tuzunu ve karabiberini ekliyorum. Karabiber ve kapağını örtmeden e, suyunu iyice çekinceye dek e, kavrulması için bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, salçanın da kokusu çıktı. Şimdi e, dört yirmi beş milim e, domates konservemi ekliyorum. Özellikle e, bu tarz yemekler için böyle e, minik kavanozlar kullandım. üç boy e, konserve yaptım ben arkadaşlar. dört yirmi beş, e, beş yüz ve sekiz yüz milimlik e, üç ayrı konserve şişelerim var. Evet, şimdi bunu e, kaynayınca altını kısacağım. Tıkır tıkır pişsin arkadaşlar. Pişti zaten de güzelce bir birbirine kombin olsun. Evet arkadaşlar, şu anda benim tantunim hazır ve altını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, ister ekmeğin içine koyup yiyebilirsiniz, İstersen ekmeğe banarak yiyebilirsiniz. Ee, tantunim bu şekilde yapıp yiyecek olan herkese afiyet olsun. Bende kalın, renkli kalın. E, hayatınız renklensin. Ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Allah'a emanet olun.